Erdoğan fena ama aşırılığın alemi yok diyorsunuz. Gereksiz gerilim çıkartıyor aşırılar belli ki. Tek sorun gerilimse ülkenin düzeni buyken gerilim hiç eksik olmayacak. Yobazlık şampiyonu iktidar mensupları geremediğinde tarikat şeyhleri gelecek. Patlıcan soğan derdine mi düştünüz? Bize tank lazım, mermisi lazım lafları Bahçeli'nin. Hiç merak etmeyin. Sermaye düzeni sürdükçe başka iktidarlardan, başka ittifaklardan aynı sözleri duyacaksınız. Kemer sıkma deniliyordu eskiden. Bahçeli sustuğunda Akşener halkı azarazi etmek için sözü alacak. Bir de geride bıraktığımız 17 yılda çok da bir şey değişmedi diyemez kimse elbette. İkinci Cumhuriyet, Yeni Osmanlı, Şeriat Faşizmi herkes farklı bir isim koyuyor ama köklü bir biçimde değişti ülke geriye giderek bu açık. Fakat bunun sadece Erdoğan'ın işi olduğundan emin misiniz? Liberaller sadece kendilerini mi temsil ediyorlardı sizce? Millet İttifakı dediğinizde düzen partilerinden, sözde muhalefetten söz ediyorsunuz. Bize sorarsanız pek çok konuda AKP'nin girdiği yoldan çıkmaya hiç niyetleri yok. Lider adayı olarak gördüklerinizin bir kısmı zaten AKP'nin kuruluşunda harcı olanlar. Üstelik aşırılığın alemi yok. Kulağa hoş geliyor da bu tür sözlerle, aykırı görüşlerin demokratik bir biçimde bastırıldığını da görmedik mi? Şu AKP'den kurtulalım önce, tatava yapma, bas geç diyenlerin yarın bu sözleri her türlü muhalefeti bastırmak için de kullanmayacaklarından emin misiniz? Seçimlerin ülkeye demokrasi getireceğini, faşizmin geriletileceğini düşünürken, yine eski tas, eski hamam olmasın sakın? Biz deriz ki, ülkede bir gerilim varsa, kaynağı aşırılar değil liderlerin tercihleri de değil. Erdoğan'ın saldırganlığı elbette bir tercih, kişisel bir iktidar stratejisi. Üstelik çok büyük toplumsal sorunları örtmenin, tepkileri bastırmanın yolu olarak görüyor bunu. Fakat başka bir açıdan baktığınızda siyaset sahnesinde gerçek bir gerilim yok. Muhalefet ülkenin gerçek sorunlarıyla zaten ilgisiz. Erdoğan'a gerektiğinde can simidi atıyor. Bunun dışında kayıkçı dövüşüne devam. Hani neredeyse bir gün Erdoğan yorulur da vazgeçerse sıra bize gelir havasındalar. Gerçek gerilimse aslında halkın kendisinde. Hayat pahalılığı, yobazlık, maceracı ve savaşçı dış politika bunlar herkesin canını sıkıyor. Ama bir kısmımız Erdoğan'a saplanmış bütün gerilimini Erdoğan'la yaşıyor. Bazen bu sorunları tamamen unutacak kadar. Bir başka kesimse hiç memnun olmadığı hayatına daha kötüsü olmasın diye katlanıyor. Siyasete katılması da daha iyi bir Türkiye istiyorum diyerek olmuyor. Kurcalamayın, kriz yaratmayın. işini aşını kaybeden ben oluyorum sonra diyerek yaklaşıyor siyasete. Erdoğan işte bu ruh halini yönetiyor. Ama kötü haber. Bu böyle gitmez. Çünkü kayıkçı dövüşünün de zorba iktidarın da düzen muhalefetin de örtemediği bir gerçek gerilim var. Hayat pahalılığı altında ezilen ve daha iyi yaşamak isteyen emekçi halkla Sürekli semirip zenginleşen patronlar arasında. Barış isteyen yoksul insanlarla onları savaş satrançlarında sahaya asker olarak sürmek isteyen Osmanlı özentileri arasında. Özgürlük isteyen, eşitlenmek isteyen kadınlarla kadınları fabrikasında çalışacak çocukları doğuracak, gerektiğinde ucuz işkici olacak, gerektiğinde eve kapatılacak bir nesne olarak gören gericiler arasında. Ve tamamen bu akıl dışı düzenin yarattığı krizler ülkenin üzerine çöktükçe bu gerilim artıyor. Bu gerilim ancak emeğin hakkını almasıyla çözülebilir. Bir işçi iktidarı ile çözülebilir. Bu seçimlerde iki taraf var. Ve bu taraflardan sadece birisinin partisi var. Seçimlere parti olarak giren tek bir parti var. Düzen tarafında bir sürü tabelalı, ittifaklı mittifaklı kurum var. Ve hiçbiri parti gibi hareket etmiyor ne ilkesi var ne dediği belli ne de gerçekten halkın önüne bir program bir hedef koyuyor. Koyuyormuş gibi yaptıklarıysa zaten inandırıcı değil. İki gün sonra unutacağı vaatlerden oluşuyor. Düzenin karşısında işçilerin tarafındaysa parti gibi bir parti var. Türkiye Komünist Partisi. Boşverin liderleri de, kayıkçı dövüşlerini de, uzlaşmalarını da. Türkiye Komünist Partisi seçimlerden güçlenerek çıkarsa siyasetin rengi değişir o kazanmış, bu kazanmış hiçbirinin anlamı, önemi, farkı yok. Fark ettirecek, bir şeyleri değiştirecek tek şey halkın TKP'sine sahip çıkması. Düzenin değişmesi lazım. Bu da öyle aşırı falan değil. Fazlasıyla ılımlı bir hedef aslına bakarsanız. Zenginler için değil tabii. Yoksul emekçiler, işçiler içinse ılımlı da değil. Sıcacık, insanın içini ısıtan bir hedef. Uzattım, kusura bakmayın. Yani Son söz olarak şunu diyebilirim. Paranın saltanatı varsa halkın TKP'si var. Hoşçakalın.